Tesisatçı gençler merhaba. Bu videomda sizlere klozet iç takım nasıl değiştirilir onu anlatmak istiyorum. Bir önceki videomuzda anlatmış olduğumuz gibi klozet iç takımlarında beş parça ürün çıkıyor genellikle. Boşaltma grubu bir adet. Şamandıra flotör derler. Şamandıra yani suyu dolduran kısımdır. Kapak, basma butonunu bastığınız zaman boşaltma grubuna mekanizmasını çalıştırandır. Klozetle taşın arasındaki sünger conta ve montaj vidası olarak çıkıyor. Bunun da ayrıyetten ayrı sırf bunun içinde bir videomuz var. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi yeni bir ürüne dönüyorum. Eski ürünle yeni ürünler hiçbir şekilde fark etmez. Hepsi aynı mantıkla çalışır. Vida kısmına pek ayrıntıya girmek istemeyeceğim. Çünkü ayrıntılı bir videom var. Sadece kısa bir şekilde anlatayım sizlere. Bunlarda bir tane metal ya da plastik, sert plastik de olabilir. Bu çok değişkenlik gösteriyor. Ben hemen hızlıca şuradan size bir tane alayım. Yani vida takımı çok değişiktir. Ayrıntılı videosu izleyiniz. Kanalımızda mevcuttur. Şimdi şöyle bir takım alalım. Şimdi aldık. Şimdi vidamızın da bir tanesini alayım. Bir tane vida conta takımımızı da alalım. Bir tane pul. Bu sert plastik de olabilir. Diğer markalarda değişebilir. Ona göre bir tane şöyle bir contanız vardır. Bu taşın o vida yerine basacak ki su kaçırmazlığını engelleyecek. Şimdi sert pul ya da metal taktık. Depomuza alıyoruz. Depomuzun toplamda bir, iki, üç, dört tane deliği vardır. Boşaltma, şamandıra, vida takımları girer. Şimdi bu şeyi oval vidayı diyelim ben. Oval contayı diyelim. Gönderiyorum içinden vida takma yerine. Parmağını gönderiyorum çünkü parmağımı soktuğum zaman içeride hissediyor ve vidanın üstüne koyup çekiyorum. Daha basit bulursunuz. Aynı şekilde sert pul da olabilir. Onu tekrarlamak istemiyorum. Yumuşak şeyle gönderiyorum. Somonunu alıyorum. Onluk anahtarla sıkabilirsiniz rahatlıkla. Gayet basittir bu. Bunu güzelce sıkın arkadaşlar. On anahtar yardımıyla rahatlıkla bir sıkın burayı. Fazla sıkmayın, çıtır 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 etmesin. Boşluğunu alın. Hafif de bir iki turda zorlaştırmayacak şekilde sıkın. Burası tamam. Vida takımını en başta, klozet iç takımını ilk başta vida takımını takın. Ondan sonra şamandırayı takın. Şamandıra da aynı şekilde. Bu şamandıra plastik de oluyor bazılarında. Şey de olabiliyor. Şimdi bunda da aynı mantıkta aynı mantık bir şekilde de contası vardır. Bunu da şamandıra deliğinden gönderiyorum. Ama şuraya dikkat edin, onu anlatayım. Burası yumuşak, esnek bir şeyse daha rahattır. Gönderiyorum şimdi. Aynı şekilde parmak gönderiyorum. Parmakta daha rahat buluyorum. Sert somonu vardır. Plastik. Bunu gönderiyorum. Üzerine metal de olabilir, plastik de olabilir, her şey olabilir. Bunu da sıktık.
Evet, şimdi burada dikkat etmemiz gereken şeylerden biri flotörün ayarı. Flotör burada rahat. Bunu sıkmadan önce şöyle bir rahat çalışmasına bakın. Hareket ediyor mu, etmiyor mu? Onu bir kesinlikle kontrol edin. Flotörü bu şekilde rahat bir şekilde sıkabilirsiniz. Ondan sonra bunu kurbağacık ayarlı bir anahtarla somonunu sıkın. Bunu da biraz sıkın, kaçırmasını engelleriz. Boşaltma grubu. Boşaltma grubunda şuradaki sünger contaya çok dikkat edin. Kesinlikle olmak zorunda. Somon. Buna anahtar gerekir mi gerekmez mi? Yani bazen anahtar gerekir, bazılarında gerekmez. Bana tavsiye, yani sorarsanız anahtarda gerek yok bence. Tahmin. Şimdi burada sünger contayı içten gönderiyorum. Gönderdim. Somun, yani dış boşaltma grubunun e, somun sıkmayacağımız alan dışarı çıktı dış kısmı. Buradan da büyük somonu sıkıyorum. Plastik somunu. Tamam. Sıktık. Elimle zorlayana kadar sıktım. Şimdi geliyorum. İç takımımız kuruldu bitti değil. Şimdi iç takımımızı tekrar bir kontrol edelim. Boşaltma grubu sağlam, rahat çalışıyor. Şamandıra grubu hiçbir yere çarpmıyor. Tamam, o zaman kurulum doğru bir şekilde yapıldı. Vidasını da sıkmıştık sayalım. Öbür vidayı da sıktık. Conta. Bu conta nerede olacak arkadaşlar? Bakın vida burada sabit kalacak. Hiçbir şekilde somon o kelebek şeyi sıkmayınız. Contasını bu şekilde koyacaksınız. Taşınızın şuraya conta gelecek. Şuna alana. Conta geldikten sonra hani şöyle düşünün. Şimdi bakın. Çift vida sayın siz bunu. Ben buraya tek vida olarak taktım. Çift vida. Bunu buraya da koyabilirsiniz ama dikkat edin. Koyduğunuz zaman şöyle falan basıp ben en iyisi buraya koyuyorum. Daha sağlam oluyor. Gönderiyorum şimdi. Bu şekilde göndermiş olduğunuz zaman doğru bir montaj yapıyorsunuz. Yani taşın önden de bir bakalım. Şöyle bakalım. Bu şekilde sapasağlam. Şimdi aynı şekilde buraya bir tane pul ve kelebek somunu sıkmak zorundasınız. Tam sıkıyorsunuz. Bazen taşlardan şu aralarda boşluk kalabiliyor. Bu contanla alakalı bir şeydir. Fazla da sıkıp da taşı patlatmayın sakın ve sakın. Conta boşluk yarattıysa dengeli bir şekilde bir sağdan bir iki tur sıkıyorsan soldan da iki tur sık. Soldan ne kadar sıkıyorsan sağdan da aynı şekilde sıkmaya özen göster. Bu şekilde sağlamamızı yapalım yine her zaman her videomuzda bundan sonra sağlama yapacağız. Ne yapıyoruz? Neler yaptık diye. Şimdi iç takımımızı elde ettik. Boşaltma, dur bir dakika. Sağlamamızı yapmamadan önce kapak kısmına geçmedik. Kapak takmadık.
Şimdi kapağımızı aldık. Basma butonu, yani basma butonu takmadık. Hemen sağlamaya geçtik. Tehlikeli bir iş yaptık. Basma butonlarında birçok markalara göre değişkenlik gösterir. Şimdi bu marka modelleri benzerini ben ürünle aynı şekilde olduğu için poşetini yırtmadım. Bu modelimizde var. Şimdi burada yapmanız gereken işlerden biri, herkes bunda şaşırıyor. Şimdi bunu gönderdik. Bu şekilde. Kapak sıfır. Bakın buraya araya bazıları taşlar uysun diye şey yapıyor. Şimdi bunu böyle mi takacağım, böyle mi takacaksınız? Bu herkes için bazen tartışılıyor. Bunu böyle takacaksınız arkadaşlar. Böyle takacağız. Bunu sıkacağız. Olay bitecek. Yani bunu böyle takacaksınız. Buraya basmış olduğunuz zaman doğru çalışmasını sağlayacaksınız. Bu kapak da taktık. İç takımımızı kurduk. Contayı koyduk. Hepsi tamam. Şu anda tekrar bir ayarlamasına da bakalım. Contamız burada sabit kalıyor. Taşı indiriyorum. Taş da indirildi. Şimdi kapak kısmını da koyduk. Şimdi önemli olan bunun ayarı. Onu göstereyim size. Şimdi taşı kurduk zaten. Taşı da kırmayalım da. Şimdi şuradaki görmüş olduğunuz bu ürünlerde basmış olduğunuz zaman, basma butonu bastığı zaman buradakini bunu itecek, çalışmasını sağlayacak. Bunu nasıl yaparsınız? Şuradaki hareketli şey vardır ya, kafasını çevirerek bu modelde kafayı çevirerek hareket ettirerek seviye ayarlarsınız. Klozetin basma butonu basmış olduğunuz zaman şıp şıp içerisinden suyu göndermesini sağlar. Ses gelmeye başladı. Çalışıyor demek ki. Tabi şurası böyle yumuşak olmayacak. Şurada elinizi koyduğunuz zaman bir sertlik olacak ki suyu doldurduğunuz zaman onu itmeyi zorlaştıracak. Ona göre basma butonu ayarlayabilirsiniz. Ayarlayabilirsiniz. Şimdi sağlamımızı yapalım. Klozet iç takımı takarken ilk başta contaları takıyoruz. Şimdi conta diyorum. Vida takımını takıyoruz. Ondan sonra şamandırayı takıyoruz. Ondan sonra boşaltma grubunu takıyoruz. Aradaki taşla sünger contasını koyuyorsunuz kesinlikle. Ondan sonra bunu koyduktan sonra vidasını kontrollü bir şekilde sağdan soldan beş sıkıyorsam beş oradan sıkarak kontrollü bir şekilde sıkıyoruz. Bir taraftan çok sıkıp bir taraftan da hiç sıkmazsanız taşı patlatırsınız ve su kaçırır. Başka anlatacağımız bir şey yok. Şu anda izlemiş olduğumuz videomuz klozet iç takımı nasıl değiştirilir onu anlattım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.